Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bugün sizlerle birlikte Stardew Valley kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son festival vardı. Önceki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şimdi uyuyalım. En son yumurta şöleni olmuştu. Bu bölümde ne yapacağız bakalım bir. Hava durumuna bakalım ilk başta. Aa, not gelmiş bu arada, bakalım nota. Diyor ki merhaba canım, bahçeyle uğraşmaya yeni başladığını biliyorum ama sana ufak bir tüyo vermek istiyorum. Çoğu ekinler tek mevsim yetişir, bağlar. He. Büyük annemiz şey yapmış, göndermiş. Bunlarla sulamaya başlayalım. Böyle videosu. Ee, biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki Granny videosu çekiyordum. Yani Granny videolar geliyordu. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz dediğim gibi. Amacımız madende kırk seviye inmek. Ee, kırk seviye kadar inmek çalışacağım madende. Bunu da yaparsa çok iyi olur bence. Neyse dur. Markete gidelim arkadaşlar biz. Markete görüşürüz. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Markete geldik. Ee, bayağı oğlum, çok az alabiliyoruz bu arada ya. Şundan bayağı alalım. Bunu ekeriz arkadaşlar. Gelmişken de şunu konuşalım ne diye. Selam. Ee, salon için malzemeler alıyorum. Pierre kaliteli mallar satıyor diyor. Evet, bence de öyle. Şuraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada iki tane soru işareti var. Ne acaba bunlar? Onu tam bilmiyorum ama. Bir de kitapçı gelmiş yirmi birinde. yirmi dördünde çiçek dansı varmış. Onlara bakmış oldum. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Şunları ek-, ekelim. Şöyle arkadaşlar. Şunun yerine koyalım. Bir tane daha sandık yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Bakalım bir ne var. Tamamdır, sulamış olduk. Şimdi enerjimiz bayağı azalmış bu arada. Ee, yanımızda alacağımız bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Yiyecek şeyler alabiliriz. Şunları alalım. Madende görüşürüz arkadaşlar. Madene gidelim. Evet, madene gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. En son beşinci kata
Ya, ya, o,
beşinci kata kadar inmiştik. Türkçem kaydı, pardon. Açalım bunları. Yavaştan. Bizim şey almamız gerekiyor. Gel lan buraya. Öl lan.
Hayır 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 hayır. Ölmüyor daha. Şunları kıralım arkadaşlar. Merdiven neredeydi merdiven? Merdiveni bulsak çok iyi olacak. Acaba merdiven nerede ya? Tamam, sekizinci kata indik. Bilmiyorum kırkıncı kata kadar inebilecek miyiz? İnemeyecek miyiz? Gibi. Taşlar lazım bize olacak. Aa bu ne? Bir dakika şunu, şunu öldüreyim de sabah. Bekleyin, enerjim azalmış, şunu yerim. Bence. Yani bence değil, gerçekten öyle bu arada. Direkt enerjimiz azalıyor. Topuz şey aldım. Şunlara kıralım. Enerjimiz direkt azalması çok kötü bir şey ya. Yani umarım bayılmayız. Yemek de kalmadı çünkü. Aa aldım vallahi bulaştım. Konuşamadım. onuncu kata ulaştım arkadaşlar. Ne verdi la? Birinci simile aldın diyor. Tamam. Oo bayağı aşağı indik. on birinci kata geldik. Ceketini aldık. Buraya ışık yapsak çok iyi olacak bence. Yani kesinlikle buraya ışık yapmamız gerekiyor. on ikinci kata geldik. Ona ne oldu? Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç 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 geliyorlar. Yemeğimiz var mı diye bakıyorum da yanlış şeye gidiyordum bu arada. Neyse bir daha dö- döneriz diyeceğim de. Lan neresi burası? Ha şey bir an şeye geldim sandım. on üçüncü kata geldik. Bence yani. Enerjimiz yetecek mi bilmiyorum da. Orasına. on dördüncü seviyeye geldik. Ne kadar olacaktı ya. Enerjimiz hemen bitmese keşke. Ha ya buldum orada. Tamam, on beşinci kata geldik. Oha bunlar ne lan? Böcekler var. Biz bir eve dönelim. Ardından madenden ayrılalım. Ha. Ee, bunları koyalım. Zaten bizim şey varmış e, ocağımız. Şunu sevelim de uyuyalım. Yarın sabah olsun bakayım. Not gelmiş bu arada.
Aa, ne? Ha, peri bizim şey satıcı şey e, satıyormuş da. Ona dedi. Şunları toplayalım bir arkadaşlar. Büyümüş ya bunlar. Hatta şuraya koyalım. Bakır yapalım. Alsak çok iyi olacak. Oradan para gelecek. Bunlar zaten bakırda görevimiz vardı galiba dökümde. Aynen, bakır külçesi yap demiyor diyordu. Yaptık, tamam. Tamam, görevimiz okey. İlk bakır külçemizi yaptık. Şunu koysak olur. Şimdi madene geri dönelim. Arkadaşlar. Ee, on beşinci kattayız şu an. kırkıncı seviyeye ulaşmak ama tek bölümde yapamayacağız gibi sanki ama bilmiyorum. Şunu yesek çok iyi olur aslında. Çok iyi bence. Acaba diğerli bir şey bulur muyuz ki ya? Bakalım. Bu bölüm galiba şey tek yirmi olur ya fazla. otuza kadar iner miyiz bilmiyorum. Yerden çıkar mı acaba? Kırsak şunları. Kırsak bir bakayım. Ha, buradaymış pardon. <laughs> Tamam. Oo, efsane taş şey bulduk. Ee, bir tanesini atalım ya. Tamam. İkinci kata kadar geldik. Kadarız galiba, bilmiyorum. yirmi ikiye geçtik. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanı açmayı unutmayın dediğim, dediğim gibi arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun yani, gene güzel yapmaya çalışacağım. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu videoları. Ee, bakalım. O ne lan? O ne lan yerden çıkanlar? Aa, oradaymış ya, ben gerçekten salam. Gidelim buradan. yirmi dördüncü kata geldik ya.
Şunları kıralım. yirmi beşinci kattayız. Yemeklerimiz azaldı. Bilmiyorum artık ne olacak. Oğlum tek atıyor lan. Vallahi tek atıyor da. İn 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 in. yirmi yedinci kattayız. Yani buraya kadar geldik. Bilmiyorum artık yapabilecek miyiz? kırk zor be. Belki, bilmiyorum artık. Saatte geç oluyor. Biz bence yukarı çıkalım. Hatta otuz olunca mı çıksak ya da şimdi çıkalım. Şu eşyaları bırakalım. Of of of, zengin olduk var ya. Arkadaşlar. Kaç param? Oo, çok oldu ya. Yarın ne? Bir dakika, hava durumu neymiş? Ha, okey. Şunları koyalım. Hatta şunları ekelim. Ee, bir dakika, şunları koyalım. Hmm. Biz bir kasabaya uğrayalım arkadaşlar. Aa, bugün kapalıydı değil mi? Doğru. Bugün kapalıydı kasap şeyi, market. Nereye gidiyorsun? Gel şuraya. Okulumuz olmasına rağmen evet, bence de öyle, evet. Buna konuşalım. Böcek aramaya çık. Öyle de öyledir. Başkana konuşalım. Hem vergiler mi bunlar? Vergiler mi? Efendim? Efendim? Ne?
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Neyse, şunlarla konuşalım bakalım. Hey, kalabalık etmez etme olasılığına karşı özür dilerim. Gece pek uyuyamadım. Olur öyle şeyler. Bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, diğer bölümde zaten otuza kadar indik biliyorsunuz ki. otuza kadar ineriz diğer bölümde. kırk yapmaya çalışırız. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Biraz üşenmiş gibi olab- olmuş olabilir. Yani ama öyle de bir şey yok yani. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.